Birleşimimize hoş geldiniz. Ee, bugünkü herhalde yoklamada eksiğimiz yok. Ee, Şubat ayı birleşimini açıyorum. Öncelikle e, herkesi başta Mustafa, Gazi Mustafa Kemal olmak üzere şehitlerimiz e, için bir dakikalık saygı duruşu ve İstiklal Marşı'na davet.
Sunulan evsel katı atık tarife raporunun onaylanarak bir örneğinin Hatay Büyükşehir Belediye Başkanlığı Çevre Koruma ve Kontrol Dairesi Başkanlığı'na gönderilmesinin görüşülerek karara bağlanması.
Arkadaşlar bu da geçen e, son ayda getirmiştik biliyorsunuz. Bu yasal düzenleme olarak belediyemizin yapmak zorunda olduğu bir şey ama tabii tarifi olduğu için tekrar Büyükşehir'e onaya gidecek. Orada da bu konuda çalışmalar yapılıyor. Bugün uyum süreci otuz bir Aralık iki bin yirmi sondu. Bunu uzatmışlar iki bin yirmi birin bugün geldi herhalde yanlış hatırlamıyorsam.
Resmi gazetede ama birçok belediye bunu hem e, yapanlar ve uygulayanlar, parayı da tahsil edenler var. Biz yani bize düşeni yapalım. Artık ondan sonrası Büyükşehir e, nasıl yapar bilmiyorum. Çünkü bu ay yüzde yirmi bir bizim üfeden dolayı e, çöpe artış geldi Ocak ayında biliyorsunuz. E, sözleşmede üfeden yapılmış, tüfe değil. O da yüzde yirmi iki yaklaşık bir zam teşkil ediyor. Bu ay bizim ek olarak yetmiş bin lira bir ek yük getiriyor. Yani bu Ocak ayındaki bizim çöp faturamız üç yüz yetmiş bir bin oldu. Yani ciddi bir gider kalem bizim için. Maaşları da düşündüğünüz zaman zaten başka bir şey kalmıyor. Yani onun için mecburen yasa da öyle zaten. Artık bundan sonra e, bunların maalesef vatandaşlara yansıyacak. Bizim hesaplamalarımız zaten bütçe komisyonunda inceler, gerekli bilgileri verir. E, beş doksan sekiz miydi Murat Bey?
Evet başkanım, aylık kişi başı.
Aylık kişi başı bizim hesaplamalarımıza göre beş doksan sekiz, yaklaşık bir haneye de işte on sekiz, üç buçuk kişi düşüyor.
Üç buçuk kişi düşüyor, altmış dokuz lira.
on sekiz yirmi lira civarında bir e, hane başına bir yük biniyor.
altmış.
Yani bizim hesaplarımız. Tabii bu tarifeyi biz ilan edeceğiz sitemizde.
Yıllıkta başkanım yüz seksen.
Yıllık o, aylık zaten söylemiş oluyoruz. Bunu su faturasına eklenecek yani, e, bakıldığı zaman. Artık uygulanması ne zaman uygulanır?
Bunu başkanım, bunu vatandaşa aktarırsın yani direktmen değil de büyükşehir'den.
İşte yasa zaten onu öngörüyor. Bizim bizle de ilgili değil. Yoksa başka çıkar yolu da yok.
Evet.
Yani bunun katlanılması.
İşte bilmez belediye yapıyor der yani vatandaş. <laughs>
Belediye yapıyor ama kanun bunu istiyor bizden. Yapmak zorundayız bunu zaten.
Evet, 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 evet.
Başkanım bunun
Buyurun.
Bunu aydınlatalım diye.
şeyi Büyükşehir'e suyla beraber Büyükşehir'e gidecek dediniz de bizim belediyeye dönüşü nasıl oluyor?
O su faturasından Ç T V gibi. Yani su faturasına onlar tahsil ediyor, bize gönderiyorlar.
Yani oradaki miktarı bize gönder.
Tabii şimdi Ç T V'den de biz alıyoruz ya, onlar düşürüyor zaten. Ç T V ikinci bir tahsilat olmasın diye e, onlar da düşürüyor.
Tek tek tahsilatta geçiyor.
Tabii. Bunu da komisyona havale edelim arkadaşlar. E, tarife olduğu için mecbur tarife komisyonuna.
Genelleşemez
Tarife ve bütçeye mi gidiyor bu ikisi?
Plan Bütçe Komisyonu başkanım.
Plan ve Bütçe Komisyonu.
Plan Bütçe Komisyonu Tarife Komisyonu'na gitmiyor mu?
Yok, Plan Bütçe Komisyonu tarifeyle belirleyen plan.
Plan ve Bütçe Komisyonu.
Tamam.
İkisine beraber gitmesi lazım.
Bizde tarife yok ya. Plan bütçe
Yok tarife yok.
Yok, Plan Bütçe Komisyonu.
ikisine bir bakıyor. Plan Bütçe Komisyonu'na gitmesini oylarınıza sunuyorum arkadaşlar. Kabul edenler etmeyenler kabul edilmiştir.
Evet, gündemin ikinci maddesi.
iki. beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu on dördüncü maddesi R fıkrası gereğince belediyelerin sporu teşvik etmek amacıyla yapacakları nakdi yardım bir önceki yıl genel bütçe vergi gelirlerinden belediyeleri için tahakkuk eden miktarın büyükşehir belediyeleri için binde yedisini, diğer belediyeler için binde on ikisini geçemez. Hükmü gereğince iki bin yirmi bir yılı içerisinde kullanılmak üzere ilçemize faaliyet gösteren amatör spor kulüplerine nakdi yardım yapılması hususunda belediyemiz meclisinin, meclisince görüşülerek karara bağlanması.
Buna bütçe zorunluluğu yok herhalde değil mi arkadaşlar?
Yok başkanım, orada e, şimdi bir önceki yıl genel bütçe vergi gelirlerinden e, tahakkuk eden miktarımız on dört milyon doksan üç bin sekiz yüz seksen sekiz virgül elli beş T L. Bu rakamın binde on ikisi ilçe belediyeleri için yüz altmış dokuz bin yüz yirmi altı virgül altmış altı T L. iki bin yirmi bir yılı içinde e, spor kulüplerine nakdi olarak yapacağımız nak-, nakdi yardım miktarı bu başkanım. Bu oranı.
Evet.
yüz altmış dokuz bin.
Evet, yüz altmış dokuz bin lira bir yıl içerisinde kullanabileceğimiz üst limit.
Onu geçemez.
Arkadaşlar bu konuda da zaten iki tane kulübümüz şu aşamada var. Biz Erzin Belediyesi olarak bu senede işte çocukların spor gelişimini için, sağlık gelişimleri için bir futbol okulu açtık. Onunla da ilgili e, şeylerimiz devam ediyor. Güzel de bir aşama. Şu an altmış çocuk e, geldi pandemi olmasına rağmen. E, bunun artarak yazın devam edeceğini düşünüyorum. Güzel bir şey olacak. E, voleybolcularımıza bizim işte bu dönem, bu sezon için yüz bin lira bir e, kaynak sağlamış olacağız onlara. Yaklaşık bir Gökdere'ye de bir otuz kırk söz verdik ama onlar da işte biliyorsunuz pandemiden daha ligler başlamadı. on üç bin lira bir aktarımımız oldu. Onun dışındakiler e, söz olarak duruyor. Gerisini de işte yine amatör sporlara biz belediyenin büyük ihtimalle şeylerine harcamayı düşünüyoruz. E, konuyu takdirlerinize sunuyorum. Eğer bir söz almak isteyen yoksa e, oylarınıza sunayım.
Spora verilen paraya karşı değiliz başkanım.
Aynen. Aynen.
Biz seve seve gençleri yani hakikaten.
Yani cüzi paralar zaten, çok büyük paralar değil yani. Ama tabii doğru kullanılması yönünde de biz e, onu da önemsiyoruz. Yani voleybolcular olsun, onları denetleme noktasında da e, biz de gereğini de yapacağız yani o konuda da şeyler. E, oylarınıza sunuyorum arkadaşlar. E, söz konusu bütçenin amatör spor kulüplerine verilmesi için.
Ee, iki bin yirmi bir yılı içerisinde amatör spor kulüplerine yüz altmış dokuz bin yüz yirmi altı nokta altmış altı T L nakdi yardım yapılmasını oylamaya sunuyorum.
Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.
Üç.
Evet, gündemim üçüncü.
Belediyemizde beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun kırk dokuzuncu maddesinin üçüncü fıkrası kapsamında norm kadroya uygun olarak yedinci dereceli eğitmen, yedinci dereceli tekniker, iki adet beşinci dereceli mühendis, beşinci dereceli şehir plancısı, birinci dereceli ekonomist, beşinci dereceli mimar ve birinci dereceli programcı kadrolar için iki bin yirmi bir yılında ödenecek net ücret ve ek ödeme tutarının tespiti hususunun meclisimizce görüşülmesi.
Bu konuda da arkadaşlar alt tutar zaten neyse.
Evet.
Alt tutarları söyleyelim meclisimize o konuda.
Ee, şimdi ben o başkanım onları genelgeden çıkarttım. Maliye Bakanlığı'nın iki bin yirmi bir yılı genelgesinde mühendis, e, alt tavan, e, ücreti dört bin yedi yüz kırk altı virgül on dört T L, ek ödeme oranı iki bin kırk yedi virgül kırk altı T L olmak üzere toplam altı bin yedi yüz doksan üç virgül altmış T L.
Hola a todos, en el video anterior se realizó este.
Mimar, e, dört bin yedi yüz kırk altı virgül on dört T L ücret, iki bin kırk yedi virgül kırk altı T L ek ödeme, toplam altı bin yedi yüz doksan üç virgül altmış T L. Şehir plan-, plancısı o da aynı şekilde mimar ve mühendisle birlikte toplam altı bin yedi yüz üç virgül altmış T L. Tekniker üç bin yedi yüz altmış altı virgül yirmi beş T L alt tavan ücret, bin dört yüz on yedi virgül kırk yedi T L ek ödeme olmak üzere toplam beş bin yüz seksen üç virgül yetmiş iki T L. Programcı üç bin yedi yüz yetmiş beş virgül kırk dokuz T L net ücret, bin beş yüz kırk yedi nokta doksan yedi T L ek ödeme oranı olmak üzere toplam beş bin üç yüz yirmi üç virgül kırk altı T L. Eğitmen iki bin dokuz yüz üç virgül doksan T L alt tavan net ücret, bin üç yüz otuz sekiz virgül yetmiş iki T L ek ödeme olmak üzere toplam dört bin iki yüz kırk iki virgül altmış iki T L. Ekonomist üç bin kırk iki virgül otuz dokuz T L alt tavan net ücret, bin üç yüz otuz sekiz virgül yetmiş iki T L ek ödeme tutarı olmak üzere toplam dört bin üç yüz seksen bir virgül on bir T L olarak belirlenmiştir buyur başkanım. Bu rakamlar üzerinden
Rakamlar da fena değil yani Türkiye şartlarında gayet alt tavan olduğu için. Sadece eğitmen arkadaşlarım bir talebi vardı. O konuyu ben ilk defa aklıma geldi ama şeyde değil, ben tabandan olmasından şeyim ama.
Evet, Diğerler alt tavan e, eğitmeni biraz daha düşük olduğu için başkanım.
Yani o dört bin iki yüz dört bin üç yüzleri sporcu arkadaşlar genelde işte Cumhur Bey var, şey var, Eren, Eren Bey var. Onları beş beşe düzlersek bilmiyorum öyle bir şey yapılır mı yapılmaz mı?
O zaman bunu üst, üst tavandan belirleyebiliriz başkanım.
Ya da E, hepsi aynı olsun derseniz benim için fark etmez arkadaşlar.
iki bin dokuz yüz.
Yani.
Kaç kişi var?
İki kişi var. Eğitmen olan arkadaşlar, o dört bin iki yüz olanlar var. Ee, onlar da sahada olduğu için bilmiyorum yani. Onların da öyle bir talebi vardı.
Ne kadar ne kadar alıyorlar ki?
dört bin iki yüz.
Ekonomist kadromuz
Eğitmenin alt tavanı iki bin dokuz yüz üç, üst tavanı üç bin altı yüz yirmi dokuz T L başkanım.
Yok.
Üst tavanı eğitmen.
üç bin verirsen ekle ne kadar oluyor?
Yok. Sadece personel sekiz tane kadro açtık ya başkanım.
Ha, boş olan
kullanılırsa iki bin yirmi bir yılı içinde. Şu an üç tanesi kullanılıyor zaten sözleşmeli personeller. Diğerleri ihtiyaç olursa.
Tekniker, eğitimci.
Şu an tekniker, eğitimci, Bir tane mühendisimiz var, bilgisayar mühendisimiz.
mühendis.
Evet.
Ya bu eğitimci çok düşük değil mi böyle?
Valla meclis, takdir meclisin arkadaşlar. Ben hani hepsi alt tutardan olsun diye öyle söyledi ama onlara da sahada oldukları için akşama kadar çocuklarla ilgilenecekler.
Ne yaptıklarını bilmiyorum ama yani maaş olarak taban.
E, Cumhur Bey'i biliyorsun şimdi çocukları eğitiyorlar. E, öbürü de tenis eğitmeni. Öyle yani takdir sizin, ben ne desem şimdi belki yanlış anlaşılabilir. Takdir meclis.
Üst tavan ücreti üç bin altı yüz yirmi dokuz virgül seksen.
Hepsi beş bin liraya denk gelecek şekilde illa üstten alttan ortadan
Öbürünü düşüremeyiz de alt tavan olduğu, alt tavan olduğu için en düşüğü.
Yani alttan değil de mesela diyelim o alt tabandan değil de onu beş bin liraya tamamlama şansı yok mu? Nasıl oluyor?
Onu tamamlayabiliriz işte onu.
Onu tamamlayabiliriz.
Yani üst tavanı geçmemek şartıyla o dört bin iki yüzleri tamamlayabiliriz.
Yani üst tavandan verdiğiniz zaman ekle beraber ne kadar oluyor?
Yani Ekle birlikte beş bin yüz beş bin iki yüz olacak.
Şimdi yedi yüz lira üst tavana eklenince başkan dört bin iki yüz ya dört bin dokuz yüz küsür olacak net maaşı. yüz iki yüz lira da ahiye çocuk yardımı olunca beş bin yüz beş bin iki yüz olacak maaşı.
Ama dengeleri de iyi korumanız lazım.
Öbürleriyle zaten beş binin aşağısında olmuyor, diğerleri de alt taban olduğu için yapacak bir şey yok.
Yani dengeleri korumak.
Evet.
Yani genellikle
Diğeri de şimdi
Yani diğerinde hepsini altı bine yükseltmek de olmaz yani. Bayağı.
Ek ödeme oranları da çalıştığı yıla göre belirleniyor.
Bu eğitmeni beşe denk getirelim en azından başkanım. Çünkü orada bayağı e, diğerlerine göre yapılan işlere göre eğitmen düşük maaşta.
Bu şekilde.
Asgari ücret gibi olmuş
beş bin T L
Yani o
Ya beşi olacak şekilde şey yapalım. Yani herkesin de rızası varsa.
beşe denk gelsin eğitmen başkanım.
dört bin dokuz yüz altmış sekiz oldu.
Tamam, yeterli o zaman.
Tamam öyle olur.
O zaman ek ödemeyi mi tavandan aldık?
Hayır.
Net şey, ücreti. Üst
Tamam. O zaman şöyle oyluyoruz arkadaşlar. E, mühendis, mimar, şehir plancısı, tekniker, programcı ve ekonomisti alt tavandan, alt tabandan. Eğitmen kadrosunu da e, kaç?
Üst tavan,
Üst tavandan oylamaya sunuyoruz arkadaşlar.
Evet.
E, ek ödeme değil, ücret kısmı.
Ödemeler aynı.
E, kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir oy birliğiyle arkadaşlar.
Gündemimiz bitti başkanım. Gündem dışı söz almak istedim.
Gündemimiz bitti. Gündem dışı sohbet şeklinde de olabilir. İsterseniz söz almak isteyen arkadaşlar alabilirler.
Ben bizim e, baştan Kızlarçayı Buyruk yol kavşağına durak istemiştim.